Fedakar ailenin sırlı hikayesinden bahsedeceğim bugün. Her vakit camiye gelir, farza durur, imam selam verir vermez son sünneti kılmadan, tesbih çekmeye, dua toplamaya kalmadan camiden çıkar giderdi. 1, 2, 3 ay derken bu durum 6 aya kadar devam etti. Bu adam neden sünneti kılmıyordu? Üstelik cemaatle birlikte tesbih ve duaya da kalmıyordu. Kimdi bu adam? Neden böyle yapıyordu? Yoksa bir bildiği mi vardı? Neden herkesten ayrı hareket ediyordu? İyi, güzeldi ve her vakit camiye geliyordu ama neden böyle yapıyordu? Caminin imamı bu adam hakkında pek de iyi düşünmüyordu gördüklerinden dolayı. Bir sebebi varsa da merakından öğrenmek istiyordu. Belki yardımcı olurdu çünkü cemaatiydi. Sonunda bir namaz vakti imamlığı mihrabı müezzine bıraktı. Kendisi müezzinlik tarafına, müezzinin yerine geçti. Namazı arkada kıldı. Maksadı bu adamı camiden çıkmadan önce yakalamak ve bir şekilde böyle davranmasının sebebini sormaktı. Adam yine vaktinde camiye geldi, cemaatle farzı eda etti ve imam selam verir vermez de her zaman olduğu gibi hemen kapıya yöneldi. Tam çıkacakken peşinden yetişti imam ve durdurdu. Allah kabul etsin hacı amca dedikten sonra merakını dile getirdi imam. Aylardır merak ediyorum. Geliyorsun. Farzı cemaatle kılıyorsun. Son sünneti kılmadan ve tesbih de çekmeden, duayı da toplamadan cemaatle birlikte acele çıkıp gidiyorsun. Sence bir sakıncası yoksa sebebini öğrenebilir miyim dedi imam. Adam düşünceliydi. Dertte olduğu, bir sıkıntı içinde kıvrandığı, bakışlarında, yüz hatlarında, her halinden artık belliydi. İmam Efendi'ye derdini anlatmaya başladı. Hocam dedi, özür dilerim. Evde bir hasta hanımım var. Felçli, yatalak. 13 yıldır ne ayağa kalkabiliyor, ne kendi işini görebiliyor, ne de konuşabiliyor. Çocuklarımız da olmadı. Allah'ın takdiri. Başka kimsemiz de yok, yakınlarımız da yok. Bütün ihtiyaçlarını, eşimin bütün ihtiyaçlarını ben görüyorum. Ben indiriyorum, ben kaldırıyorum, ben yediyorum, ben içiriyorum, her türlü ihtiyacını karşılıyorum.
Ezan okunur okunmaz hemen camiye koşuyorum. Eşimin bir ihtiyacı olur diye farzı kılar kılmaz ne tesbihe ne de sünneti kılmaya ne de sizinle beraber dua toplamaya kalmıyorum ve koşa koşa kalkıp eve dönüyorum. İmam mahcup olmuştu. Adam hakkında kendisi neler düşünüyordu, adamcağızın hali neydi? Sadece teşekkür etmekle yetindi duyduklarından dolayı. Sonra hacı amca, hocam dedi, isterseniz eve buyurun, bir çayımızı kahvemizi için biraz da sohbet ederiz. İmam Efendi, olur inşallah, müsait bir günde geliriz diye söz verdi. Daveti kabul etti. Bir gün kalktı müezzinle birlikte hasta ziyaretine gittiler. Durum açıktı ve her şey gözler önündeydi. Yılların ıstırabı sonucu kadıncağız erimiş, erimiş, ufalmış, küçülmüş. Bir yumak haline gelmişti. Sessiz sedasız yatıyor. Hiçbir tarafı kıpırdamıyor. Sadece gözleri hareket ediyor, parlıyordu. Sohbet esnasında evin sahibi hacı amca bir sırrını paylaştı misafirlerle, imam ve müezzinle. Hocam dedi, size bir şey danışmak istiyorum. Bir evim var, bir de dükkanım. Kimsemiz de yok. Düşündüm, taşındım. Ben ölürsem bu kadına kim bakacak? Sonunda aklıma bir çare geldi. Tapu dairesine gittim. Evi de dükkanı da eşimin üzerine geçirdim, tapu ettirdim. Ben öldükten sonra birisi çıkar da evin ve dükkanın kendisine kalacağı düşüncesiyle belki bu kadıncağıza bakar. Hocam ne dersiniz? Doğru yapmış mıyım? Evet, doğru yapmıştı. Hem de ne doğru. İmam Efendi'nin hayreti bir kat daha arttı. Takdir duygularını dile getirdikten sonra başka bir şey söyleyemedi, diyemedi. Hayatta ne insanlar vardı. Allah'ın ne güzel kulları yaşıyordu. Ne müthiş bir aileydi. Aralarındaki nasıl bir aşktı, nasıl bir sevgiydi, nasıl bir bağlılıktı. Hayır hayır, bu aşk falan da değildi. Daha ötesinde bir şefkatti. Hiçbir dünya karşılığı beklemeden yapılan bir insanlıktan başka bir şey değildi.
Aradan fazla bir zaman geçmedi. Komşulardan birisi acı bir haberle camiye koşarak damladı. Hocam dedi, sizlere ömür, hacı amcayı kaybettik. Bir cenaze salası verir misiniz? Şimdi üzülme sırası artık kendisine gelmişti. Hacı Efendi Allah'ın rahmetine kavuştu. Ama bu felçli kadın ne yapacaktı? Ona kim bakacaktı? Bir hayır sahibi çıkar mıydı acaba? En azından geride kalan evine ve dükkana sahibi olmak için birisi bulunur muydu? Zihninde hep bunlar dolaşıp duruyordu. Bu düşünceyle gitti, cenaze salasını verdi, namaz saatini beklemeye başladı. Yarım saat sonra bir haber daha geldi. Hocam dedi haberci, hacı amcanın eşi de rahmetli oldu. Günlerden cumaydı. Gitti, ikinci salayı verdi. İki hak dostu, Allah'ın iki sevgili kulu mübarek bir saatte, mübarek bir günde birlikte yolculuğa çıkmışlardı ebedler ve sonsuzluk ülkesine. Dünyada beraberlerdi. Hayatları aynı yastıkta geçmişti. Biri gidince geride kalan da dayanamadı ayrılığa. O da peşinden yola çıktı. Aynı alemde buluştular. Bu mutlu ve umutlu, bu nurlu ve huzurlu, bu sevdalı ve şefkatli aileyi ondan sonra ne komşular unuttu ne de Hoca Efendi. Bu bir hikaye değil. Bakırköy'de bir camide geçen bir olaydır geçtiğimiz yıllarda. Sevgili dostlar, aileyi ayakta tutan aşktır, muhabbettir, sevgidir, saygıdır. Bağlılıktır, sadakattır, birbirine güvendir, emniyettir. Ama asıl aile hayatta tutan bir sır vardır. Fedakarlıktır. Yani kendisini unutmak, hep eşini düşünmektir. Feragattır, kendinden vazgeçmektir. Hayatını birleşti, eşini hep öne çıkarmaktır. Acaba bu örneğin aslı esası nereden geliyor? Yani bu Hacı Efendi bu fedakarlığı kimden öğrenmişti? Babasından mı, dedesinden mi, anasından mı? Yoksa Birisinden mi öğrenmişti? Tabi cami cemaati olduğu için mutlaka Peygamberimizden öğrenecektir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam 25 yaşında iken kendisinden 15 yaş büyük Hatice-i Kübra annemizle ilk evliliğini yapmışlardı. Hazreti Hatice'nin iki çocuğu olmuştu. İki evliliğinden iki çocuğu olmuştu. Dul bir kadındı ama Mekke'nin çok zenginiydi. Malı, mülkü, serveti, ticareti çok yoğundu. Kendisi gitmiyordu ticarete ama işte Şam'dı, Mısır'dı, o bölgede kendi yerine vekillerini gönderiyor, ticaret yapıyordu. Bir seferinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i hizmetçisiyle beraber gönderdi. Peygamberimiz Hazreti Hatice'nin yerine ticaret yaptı ve çok büyük karlar kazanarak döndüler. Hatice annemizle sonunda evlendiler. Hazreti Hatice çok fedakardı. Çok zengindi ve çok fedakardı. Sevgili Peygamberimize Aleyhisselam'a sadece hayatını vermemişti. Sadece canını, namusunu, şerefini emanet etmemişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme her şeyini vermekten, malını, mülkünü, servetini, karını, kazancını, ticaretini vermekten en ufak bir tereddüt yoktu onda. Çocuklar oldu. 4 tane kızı oldu. 2 tane oğlu oldu. Oğulları küçükken, bebekken vefat ettiler. Geriye 4 kızı kaldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikle müjdeledi, müjdelendi, vahiy geldi ve Allah'ın Resulü oldu. Hatice annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hep yanındaydı. Hatta ona ilk inanan o idi. Çünkü onda zerre kadar bir eksiklik, bir noksanlık, bir yalan, bir farklı bir söz duymamıştı. O emindi, doğruydu. Ve ilk İslam'a girenler fakir insanlardı, kölelerdi, cariyelerdi, yoksul, hiçbir şeyler yok, kuru canlarından başka. Bunlar İslam'a girince müşrik efendileri onlara her türlü işkenceyi yapıyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu yeni Müslüman olan köle ve cariye ve kimsesiz fakir insanları kurtarmak gerekiyordu. Onları azat edecek, hürriyetlerine, özgürlüklerine kavuşacak ve İslam hürriyetiyle hayatlarına sıfırdan başlayacaklardı. Hatice annemiz bütün servetini, bütün malını, mülkünü, altınını, gümüşünü hepsini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tasarrufuna verdi.
Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman gibi zengin sahabiler de o köle ve cariye, kimsesiz fakir insanları kurtarmak için onlar da servetlerini vermişlerdi. Ve bu insanlar da Mekke'nin en zenginleriydi. Hatice annemiz 25 sene sevgili peygamberimizle hayat geçirdi. Çok zengin bir insandı ama Hatice annemiz hadis kitaplarında ve siyer kitaplarında geçer. Sevgili peygamberimiz ve Müslümanları müşrikler ambargoya mecbur ettiler. Yemek, içmek, kız alıp vermek, görüşmek hepsinden yasakladılar. Ve bu süre içerisinde Hatice annemiz aç kaldı, susuz kaldı ve rivayete göre açlıktan dolayı hastalandı ve ömrünün son dakikalarını öyle bitirdi. Bu fedakarlık, bu feragat, bu muhabbet başlı başına bir ikram-ı ilahiydi. Ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben Hatice'nin sevgisiyle rızıklanıyorum, besleniyorum, yaşıyorum diyecekti. Müslim'de geçen bu hadis-i şerif bizim için her şeyin üzerinde şaşmaz ve değişmez bir örnekti. Aziz dostlar, aile hayatında bu örnekler, yaşanan örnekler, sevgili Peygamberimizin hayatında ve sahabilerin hayatında çok canlı bir şekilde yaşamaktadır. Bugün örnekler var mı? Olmaz olur mu? Bu örnekleri sadece belki %1'ini duyarız. %1'ine ancak haberdar oluruz. Çünkü bugün Türkiye'de 20 milyonun üzerinde aile var. Şu veya bu şekilde bu aileler hayatlarını devam ettiriyorlar. Zengini var, fakiri var, yoksulu var. Bir kuru ekmeğe muhtaç olanlar var. Ay başını getiremeyenler var. Bu fedakarlık sadece kadın tarafında değil, erkek tarafındadır. İşte Kur'an bize bir hakikati öğretir. Gençlerinizi, cariye ve kölelerinizi evlendirin. Eğer onlar fakirse Allah kendi fazlı kereminden onlara zenginlik verir, servet verir. İşte bu servet dünyada biz para olarak, biz madde olarak, ev, bark olarak görürüz. Ama bu zenginlik her şeyden önce iman zenginliğidir, ahlak zenginliğidir, aşktır, şefkattir, muhabbettir. Geliniz hem kendimiz, hem gençlerimiz, hem yakınlarımız, hem çocuklarımız Bu güzel örnekleri duyursunlar, öğrensinler ve evlilikler bir yastıkta ömürlerinin sonuna kadar devam etsin. Mutluluklar sizinle olsun ve bu mutlulukların kaynağı, özü ve bizim için örneği sevgili Peygamberimiz olsun. Mutluluklar, huzurlar, saadetler diliyorum.